Merhabalar, ben Doğan. İnşaattaki isimli filmin senaristi ve yönetmeniyim. Filmimizi bu Temmuz ayında çektik. Öncesinde dört aylık bir eve kapanma karantina süreci vardı. O şartlarda filmi çekmemiz hem çok zor hem de çok riskli olurdu. Ama bizim çektiğimiz tarihler Temmuz-Ağustos tarihleri çok güvenli, eskiye nazaran güvenliydi. Yine de risk faktörü vardı ama o risk faktörü en az seviyedeydi. İşte o çekim yapabileceğimiz tarihler bence TÜRSAK Vakfı tarafından çok iyi düşünülmüştü. Bizi e, set ortamına daha güvenle sokan tarihlerdi o tarihler. Öncesinde bu kadar sıkıntı varken sonrasında da çok sıkıntı vardı. Eğer sonrasında da çekmeye başlamış olsaydık Eylül'den sonra ya da Ağustos sonları çekmiş olsaydık yine sıkıntılı bir süreç olurdu. Bundan dolayı yani ben çekim yaptığımız tarihi açısından çok memnunum. Çünkü en güvenli ve risksiz bir şekilde çekimimizi yapabildik. Onun dışında genelde diğer festivaller de dahil olmak üzere özelde de Randevu İstanbul kapsamında filmin gösterilmesi beni çok mutlu ediyor. Çünkü kısa filmin dağıtım ve gösterim sıkıntısı var malum. Bu nedenden dolayı daha fazla insana ulaşamıyoruz, seyirciye ulaşamıyoruz, filmimizi gösteremiyoruz. Bundan dolayı Randevu İstanbul'a filmi insanlara gösterebileceği, insanlara iletebileceği bir ortam yarattığı için çok teşekkür ederim. Çok iyi şeyler yapıyorsunuz bence. Umarım yapmaya da devam edersiniz. Yani bu film için yabancı ortaklık düşünmedim ya da yabancı ortak yapımcılık, yabancı fonlara başvurmadım ama önümüzdeki filmler için başvurmayı düşünüyorum. Çünkü her ne kadar sinema evrensel bir dildir desek bile ekipte evrensel bir ekip olmalı bir noktadan sonra ya da yaratıcı kısmında. Çünkü yaptığınız işi bazen kendinizi o kadar kaptırabiliyorsunuz ki bu iş çok dar bir bakış açısıyla yorumlanabilir. Bundan dolayı başka bir göz, o gözün de evrensel olması, başka bir bakış açısıyla bakabilmesinden dolayı evrensel bir ekip arkadaşıyla çalışmak beni çok mutlu eder. Yani ben TÜRSAK ve Randevu İstanbul ekibine teşekkür etmek istiyorum. Filmi insanlara ulaştırabildiğiniz ve beni mutlu edebildiğiniz için teşekkür ederim.